Noktanın noktaya göre simetri demek. Bir nokta var, bir nokta daha var. Diyelim A noktasının B noktasına göre simetriğini alıyorum. AB'nin belirlediği bir doğru var. Bakın bu doğruda A ile B arasındaki mesafe kadar aynı doğrultuda gidiyorum. Yani şurası şuraya eşit. İşte bunun ucunda elde etmiş olduğum C noktası A'nın B'ye göre simetri olan noktadır. Dolayısıyla orta nokta problemine dönüşüyor. Çünkü B noktası da AC'nin orta noktası oluyor. Oradan da bulabiliriz. Örneğimize bakalım. A'nın B noktasına göre simetri isteniyor. Biliyoruz ki bu mesafeler eşit. Aradığımız noktanın koordinatları x, y olsun. Orta nokta gibi yapalım önce. X artı 2 bölü 2'nin eksi 6'yı vermesi lazım. 2'yi çarpı olarak attık. Eksi 12. Bu 2'yi de eksi olarak attık. X eksi 14. Y artı 4 bölü 2 de 10'a eşit olacak. Yani y artı 4 20 olacak. Bölü 2'yi karşıya atarsak y de buradan 16 çıkar. Demek ki aradığımız nokta eksi 14'e 16 noktası 2, 4 noktasının B noktasına göre eksi 6, 10 noktasına göre simetri olan nokta. İkinci bir yolla yapalım. Şuraya yazayım. Burada da şöyle hareket ediyoruz. Bunları hep daha önceden yapmıştık. Bakın 2'den eksi 6'ya 8 azalmış. Eksi 8. Eşit mesafe. 8 daha azaltırsak eksi 14'ü elde ediyoruz. Yani x eksi 14. 4'ten 10'a 6 artmış. Aynı mesafe 6 da arttırırsak y'yi de 16 buluruz. O halde sonuç yine eksi 14'e 16.